Yüreğimde bak yüreğim.
Bu nedir bu Intensity Modulated ya da I M R T? Aslında ben bunu hastalara hep şöyle anlatıyorum ya da konuşmalarımda şöyle anlatıyorum. Bir bahçe düşünün, çiçekler var, siz bunu sulamak istiyorsunuz ama bir yangın hortumunuz olduğunu düşünün. Evet, sulayabilir misiniz? Evet, biraz ağzını falan sıkıştırıp işte suyu biraz şiddetini azaltıp yağmurlama şeklinde çiçeklere şöyle bir tutabilirsiniz, sulayabilirsiniz ama arada mutlaka on on beş ya da neyse yüz tane çiçek ölecektir. Çünkü bu yangın hortumunun su şiddeti çok fazla olduğu için ve bunu ayarlayamadığımız için mutlaka bazı çiçekler ölecektir. Buna karşılık I M R T ne yapıyor? Adeta böyle bir özel bahçelere tek tek çiçeklerin arasına döşenmiş, onları sulayan bir sistem gibi ve böylece onları hiçbir şekilde kırmadan bu narin çiçekleri kenarından altından suyu bırakıp onların sulanmasını sağlayan bir yöntem.
Hı hı.
Ve iki tane ana hedefi var. Bir tanesi hedefin çok iyi ışınlanması ve dozunun yükseltilmesi ki bu başarıyı getiriyor. Yani dozu yüksek ve iyi bir şekilde verirsek tümörü yok etme ihtimalimiz daha yüksek. Bunu da biliyoruz. Diğeri ise bunu yaparken normal dokuları mümkün olduğunca korumak ve e, böylece ne yan etkileri azaltmak. Önceliğimiz artık şu. Ben bu hasta, ben bu hastanın on sene sonraki halini düşünüyorum. Yani ben onu belki şu anda tedavi edebilirim ama tedavi ettiğimde bu hasta çok ciddi yan etkilerle yaşayabilir. Ve gerçekten yaşadığına pişman olacak derecede ciddi komplikasyonlar olabilir. İşte bunlar olmasın istiyoruz. Yine bu yöntem bunu sağlamakta çok büyük bir çığır açıyor bize.